Bir insan mı çıkacak? Bir şey mi belli değil.
Temelden bir sürü demir şey var.
Şimdi hadi.
Temeli de bayağı şeymiş, baksana bayağı.
Beko koyacak, duracak, gidecek.
Şu
Basmış. Ya Özkan da tıraş mı yapıyor?
toprak kaysa. Buyurun.
Nasıl yani? Ne yapıyoruz? Şu anda yıkılmış vaziyette. Toz toprak içindeydi. Biz söyledik gerekli mercilere. Bu şekilde hale geldi ve hala bu şekilde. Acaba bura ne zaman kapanacak? Yani biri düştüğü zaman mı? Biri öldüğü zaman mı acaba? Gördüğünüz gibi kaldırımda ağır damper kamyonlar geçiyor. Veya başka bir insanlar geçiyor. Herhangi bir yaralanma, ölüm olsa burayı kim yapar? Yani kim sorumlu olacak? Bir an önce buranın kaldırılıp tekrar doldurulmasını, başka bir şey istemiyoruz.
Ben de bu civarda esnafım. Buradan sürekli gelip geçiyoruz. Buranın zaten harfiyat konusunda bir muzdaripliğimiz vardı. Gördüğünüz gibi temeli açmışlar. İyice dibine kadar açmışlar. Burada da hiçbir güvenlik önlemi de alınmamış. Yani buradaki amaç ne olduğunu bilmiyoruz. Temeldeki demirlere ulaşmak mı, işte test yapmak mı, ne olduğunu bilmiyoruz ama bu şekilde açık bırakılıp gidilmiş. Burada da farklı bir işlem yapılmış. Sanırım işte ne amaçla yapıldığını bize tam olarak bilmediğimiz için bize bilgi verilmiyor. Sonradan tekrardan temelin kapatılacağı söylendi. Şu anda hiçbir işlem yapılmıyor. Burası da bu şekilde harabe durumda duruyor. Şehrin merkezinde bir yer burası. Yani göz önünde olan bir yer. Çevrede hala oturan insanlar var, evler var. Yani bunun ne amaçla yapıldığını bilmiyoruz.
Ben burada esnafım, berber salonumuz var. Bu şekilde enkazı bıraktılar gittiler. Temel için, yani şuradaki temel için, iki demir için bu şekilde bırakıp gidildi. Burada herkesin çoluğu çocuğu geçiyor. Enkaz, aşırı toz, yoğun bir şekilde enkazın, daha önce de enkazı bıraktılar. Devlet su işlerini aradık. AFAD olsun, başka bir yerlere olsun aradık. Bu şekilde bırakıp gidildi yani. Sırf demir için böyle bırakıp gidildi yani. Kapanmasını istiyoruz. Herkesin çoluğu çocuğu var. Bir an önce düşüp bir şekilde müdahale olmadan yara alınmamasını istemiyoruz kimsenin.
Ben Süleymanlı Kışla Köyü'ndenim. Bizim oradaki enkazları da aynı köy evlerini yıktılar. Enkazlar yerde yatıyor. Şu anda hiçbir müdahale yok. Enkazlar yerde. Yani gördüğünüz gibi her taraf aynı durumda. Sadece yıkıntı var. Başka hiçbir şey yok.
Öleceksin, öleceksin. Ölümsüz müsün vatandaş? Geç şu tarafa.